Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske, Balon Kafa'yı arkadaşlar Baloncraft'ta trollemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde soru cevap yapmıştık. Sonrasında siz dediniz ki abi neden troll yok, trolle lütfen dediniz. Ben de sizi kırmadım arkadaşlar. O videoda çok güzel like gelmiş. Bu videoda 10.000 beğeni gelirse trollere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuza da like, yorum atıp kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yorumlara kalp atmaya çalışıyorum ama benim attığım kalp değil de sizin kalbiniz en güzel arkadaşlar. Lütfen şu yorumlara 2 dakika bir uçuralım aboneleri, yorumları falan. Balon Kafa'nın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ağlıyor sonra. Trollenen benim, abone yalan sensin diyor sonrasında arkadaşlar. Bu niye burada acaba? Evet, yine bir şeyleri karıştırıyor arkadaşlar. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz troll yaparken troll nedenine ihtiyacımız var. O yüzden arkadaşlar balon kafanın yanına doğru gideceğiz. Bir şekilde bizi öldürmesini isteyeceğiz. Ya da yani bir troll olmalı yani arkadaşlar. Bir şeyleri düşünüyor. Neyi düşünüyorsun sen? Bakayım. Selamünaleyküm. Ne bu? Çok garip delik. Delik yok ki burada. Banut var. He, burada var. La ben de diyorum ki burada delik yok. Bu ne? Yani hiç gerek yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine.
Beni trolledi. Yeter artık ya.
<laughs> Haha, noob yine yedi. Ne noob ya? Balon bak şimdi. Bir şey diyeceğim. Buna pişman olacaksın ha. <laughs> Hadi bakalım ilk trollümüz arkadaşlar. Bu silahımızla açtık. Sen bittin. Bitirirsin canım, bitirirsin. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken birkaç şey var. Onları göstereceğim. Sana sürpriz vardı. Ne sürprizi acaba? Özür dile. Vereceğim vereceğim. <laughs> Ya dinemeyeceğim. Dinemiyorum bu arada. Bundan sonra kendine dikkat et. Haberin olsun. Söz vereceğim. Tamam, özür diliyorum. Heh, ne? Bu ne? Tam senlik. Bu ne? <laughs> Bu ne ya? Ya soytarı şeyi verdi arkadaşlar ya. Harika oldu. Ben sana bunu giydirmez miyim? Arkadaşlar şöyle bir şey. Ben normalde bu kağıt torbayı geçirecektim kafasına balon kafanın. Tamam mı? Bunu geçireyim. Bir sonraki bölümde de balon kafayı soytarı kıyafetiyle
Şey yapayım, ben Y'leri söyleyemedim. Yine söyleyemedim. Ah, R'leri söyleyemiyorum.
ağaç kırından lazım. Ya da yakayım ne <laughs> gerek var. Hayda, Minecraft oynuyor arkadaşlar. Şimdi birinci trollümüz birazcık arkadaşlar şey böyle çok fazla sıkıntı yaratacak bir şey değil. Ben bundan azalmışım. Birkaç tane arkadaşlar hemen kopyaladım. Balon kafanın evini topraklı kumla dolduracağız. Gel gel bak sana ne göstereceğim gel. Ne oldu? <laughs> Bak bak her tarafı toz yapıyorum. <laughs> Hop. Hadi bakalım. Evin senin birazcık evin kötü koksun. Arkadaşlar yani bir tane gerekiyormuş arkadaşlar. Yani fazlasına gerek yokmuş. Şuraları birazcık daha dolduralım. Ne attın? Ne? Şey bu. Ne oluyor? <laughs> Hapşırdı. Bunlar toz toz. Temiz tozlar. Şöyle birazcık daha buraya. Birazcık daha buraya. Birazcık daha buraya. Tamam tamam. Alerji mi var? He tamam, o zaman birazcık daha yaparım. Tamam şöyle. Dur bana dur, hapşırma. Git pislik. <laughs> Hapşırıyor bir de. Şuna bak. Tamam oh birazcık daha. Birazcık daha. Ha, ne oldu? Hadi hadi. Kovamazsın beni. Zil de çalarım. Ne kadar kötü bir zil ya bu. Sünüklerini mi sürdün? Pislik ya. <laughs> Hayır hayır hayır. Tamam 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 tamam. Tamam. Atarım. Tamam hadi. Gel. Evini bir sürü tozla doldurdum. Git temizle evini pislik. Hadi korkak gel. Gel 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 gel. O ne? <laughs> Dansa bak dansa. <laughs> Tamam bekle bekle. <laughs> Ne oldu bak, hiçbir işe yaramadı. He? Bak bak. Ne oldu? <laughs> Ben ne diyorum? <laughs> Tamam işte kırılmıyor. Ne yapayım? <gasps> Seni var ya bitirdim. Sen var ya ayva yedin. Şimdi arkadaşlar neyse ölelim. Hiç ölemedik bile. <laughs> Vallahi ölemedik ya. Hadi öldür gel. Gel öldür gel. Ne oldu? Evini tozla doldururum. He? Evini tozla doldurdum böyle. Ne yapacaksın? Öldüreceğim mi? Öldürdüm. Tamam. Şimdi arkadaşlar bize örs lazım. Nereden bulabiliriz? Nerede vardı? Ah tam burada varmış. Yapma, iğrenç kokuyor burası. Ya normal kokusu da aynı zaten. Şimdi arkadaşlar şunların yerini değiştirelim. Tamam mı? Görünmez olup balon kafayı bunu giydireceğiz. <laughs> Burası hayır hayır kusma, git. Git. Git kaybol. Şimdi arkadaşlar bu trollümüz kalsın. <laughs> Şimdi birazcık sinir bozacağız. Yani böyle arkadaşlar her seferinde trollden sonra ölmesine gerek yok. Ne var? Ne yapıyor bu? Ay, şuna bak, ne yaptın sen? Pislik ya. <laughs> Pislik ya. Benim yüzümden mi? Git oraya yapma bir daha. Ben burada duracağım, tamam. Ben burada böyle duracağım. <laughs> Kinlettim. Tamam ben burada duracağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Sen istediğin gibi oyna. Şimdi arkadaşlar elime bir tane keman aldım. Bu görmüş olduğunuz keman ile balon kafayı trolleyeceğiz. Hemen şuraya girelim. Ne yapıyor bu? <laughs> Ters bozulmuş. Ha, makine bozulmuş. <laughs> Neyse şöyle devam edelim birazcık daha. Ne var ya? Burada sanat icra ediyoruz. Sanat düşmanı. 2-3 tane daha bırakayım şöyle. <laughs> Tamam mı? <laughs> Ağlayacağım bak. Tamam. Ne var? Ne oldu? <laughs> Duygusal bir müzik arkadaşlar. Çok üzüldüm. Ben de üzüldüm. Vallahi yani. Ne? Sen var ya uslanmaz bir insansın ya. Öldüm yine ya. <laughs> Baksanıza yalan söylemiş. Timsah gözyaşlı. Timsah gözyaşlı herif ya. O zaman ben de senin evini bir sürü turuncu bombayla doldururum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Balon kafanın evini şöyle bir ben Allah içeri girmiyor. Heh tamam. Turuncu bombayla doldurdum arkadaşlar. Birazcık kastırıyor. Ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını ben de anlamadım. <laughs> Bak bak çıkamıyor arkadaşlar. Aa çıktı. Birazcık da şuralara. Heh tamam. Balon kafa ne oldu ya? <laughs> İğrenç diyor. Ya sanki sen birazcık havucu fazla kaçırdın ha. <laughs> Balon kafa ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor, vallahi ev yanıyor balon kafa. Şuna bak, birazcık daha atalım, birazcık daha atalım. Tamam tamam tamam, dur dur dur. Neyse arkadaşlar trollümüzü yaptık. Birazcık benim bilgisayarım kastı ama abi vuramadım ya, bak hala atıyor. Neyse arkadaşlar şimdi birazcık sinir bozucu bir şeyimiz daha var. Görünmez oluyoruz. Şuna bak, ne olmuş o? Yıldırım çaktı kafama. <laughs> Neyse arkadaşlar tamam, hop görünmez olalım tekrardan. Şimdi evinde arkadaşlar etrafında bu tavuğu çalacağız, tamam mı? Birazcık sinir olacağız. Rahat yok.
Bundan sonra böyle.
Biz durduk yere öldürdü arkadaşlar. <laughs> Tamam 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 tamam. Aa! <laughs> Hile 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 hile, kesin hile, kesin hile. Başka bir açıklaması olamaz. Aa! Ya şuna bak ya. Arkadaşlar Troll Express'e değişik şeyler gelmiş. Bizim trolleri değiştirmemiz lazım. Kokunu alıyor. Ne oldu, sen köpek misin yoksa? Uuu, lafa bak.
Verahu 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 det.
<laughs> Ben köpek değilim diyor. Sen iğrenç kokuyorsun. Oo, o zaman birazcık daha smoke. Evine doğru attım hepsini. <laughs> Git bakalım. Ne oldu? Of.
Ya bir de etrafa vuruyor rastgele arkadaşlar. Vallahi var ya. Neredesin? Korkak. Hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Aa, şuna bak ya. Ne oldu? Bir şey olmadı. Ne? Hiçbir şey olmadı. Gel gel. <laughs> Bilgisayarını ekleyeceğim. Aynen aynen hacklersin. Aa, ekrana bak. Aa, şuna bakın arkadaşlar. Ekrana bakın. Hack işine başladı. Yalan söyleme ya. Onun bir özelliği o. <laughs> Bak bu beni öldürene kadar devam edecek arkadaşlar. Şimdi ben trollümü icra edemiyorum. Bu ne? Kalp şeyi. Ya atma artık. Bilgisayarım kasıyor ya. <laughs> Bilgisayarım kasıyor. Atma atma. Atma. <laughs> Bak bak. Tipe bak. Gel gel. Hadi. Korkak. Hadi anca gidersin. Bilgisayarını alayım da sen akıllan. Ne yapalım şimdi ya? Kasayı mı alsak? Kasayı alalım hemen. <laughs> Hadi bakalım. Ne oldu? Kasanı aldım. Şimdi kasan elimde. Şimdi ben bunu vermez ki. Bırak ben de seninkini alırım. Tamam tamam. Tamam tamam. Al al al. Al al al. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya. Hayır ya. <laughs> Ya. Aa, hayır hayır tamam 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 tamam, bilgisayarı da al, al iki tane bilgisayarın olsun al. Pislik ya, benim bilgisayarımı alıyor bir de ya. Tamam hadi git. Hadi git evimden, kovuldun hadi. Kovdum seni. Evimi yakacaksın, yapma. Yapma. Kapım bile yok ya. Şimdi arkadaşlar neyse. <laughs> Kendi ismini bak <laughs> edepsiz herif. Yapma artık. Git. Kışt kışt. <laughs> Ya öldürüyor. Şuna bak. Ya arkadaşlar yok ya. Bu kaşınıyor ya. Neyse tamam, görünmez oluyoruz tamam mı? Şöyle bir şey yapıyoruz abicim. Gidiyoruz balon kafanın evinde pusacağız. Bak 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 bak. Ben de bu sesi çıkartırım. <laughs> Ne yapacaksın? Sensin iğrenç. Sensin iğrenç. Ya benim bilgisayarımı almış ya. Ya görüyor musunuz? Git, istemiyorum da. Arkadaşlar şimdi balon kafayı hemen trolü hazırlayalım. Şunu kır. Hop tamam. <gasps> Önümde doğdu. Oh Allah'ım çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. <laughs> Hop. Oha havada durdu. Bakayım. Oo harbiden havada durdu. Tamam. Şimdi bir tane daha trolü ayarlıyoruz. Tamam. Bir tane de şunu bırakacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi troll hazır. Balon kafanın ölmesini bekleyeceğiz. Nerede bu? <gasps> Işınlanmış. Ne var? Ben de senin bilgisayarını çalarım. Ben de senin bilgisayarını çalarım. <gasps> <laughs> Balon kafa ya. Ya senin yüzünden ben trollendim ya. Ya hayır ya. <laughs> Ya hayır ya. Beni dövsene. Beni döv döv. Kırılması lazım bunun. Tipine bakayım, yok ki. Ya. O çıkarttım. <laughs> Bug'ını buldum. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar şunu şuraya bırakalım. Az daha var ya ayva yiyorduk. Hadi beni öldür. Heh, tamam arkadaşlar. Evinde spawn oluyor. Balon kafa ama arka kapıdan. <laughs> Ne oldu? Hadi gelsene beni öldürsene. Hadi gel gel. Gel gel, ne oldu? Hadi. <laughs> Kaçarım ben de. Bak ya. Ay yedi mi? <laughs> Bir şey diyeceğim balon kafa. Tamam tamam tamam. Aynaya gidip bakar mısın? Çıkartabileceğim mi onu? Hadi bakalım. Bir tane ağız deliğim var sadece. Çok yakışıklı. Evet evet. Git aynaya bir baksana. Bak bir de bak ya.
Kafasına girdi. Ne olmuşsun? Evet birazcık öyle olmuşsun ya. Vallahi bir şeyler <laughs> olmuş arkadaşlar balon kafaya. Ben anlamadım. Tamam gel gel çıkarttırayım sana, gel gel. Ama ben buna şey yaparsam. He bu kim? O sensin. Ben bunu verirsem arkadaşlar %90 beni çok trolleyecek. O yüzden ben buna vurayım. Dur dur dur, vurma vurma. O sensin sensin. Evet öldü. Sensin o sensin. Arkadaşlar başka biri zannet. Ya kafana troll attım, troll troll. Bütün camları kırıyor arkadaşlar. Bütün camları kırıyor. <laughs> Çıkan sese bak. Yanlışlıkla bununla vurdum. Bak ne bu ne? Aa! <laughs> Şuna bak ya. Tamam balon kafa. Çıkartırım ama bak güçlü çubuktan şey yapacaksın. Güçlü çubuğu kullan. Onu sana satayım mı? Satayım mı? Tamam. Şey at elmas, at elmas. 100 elmas. O ne elmas değil, dur. Ver bakayım. 63 var tamam. Bu elmaslar gelmiyor. Biraz daha ver, onlar olmaz. Ver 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 ver, birazcık daha ver. Bak gördün mü? Bak <laughs> çok iyi değil mi? Tamam git. Vurulmuyor bir de şundan. Nerede? İyi tamam al al. Sat hadi yeter. <laughs> Ama bunu hak etti arkadaşlar. <laughs> Vallahi hak etti ya. Kırılır zaten kafasındaki arkadaşlar. O kadar çok dayanıklı bir şey değil. Arkadaşlar şöyle bir şey geldi aklıma. Şimdi biz buradaki zümrütü kırdık. Bu zümrüt arkadaşlar bize gelmedi ama zümrüt tekrardan olmuş. Ters maske gel sana bilgisayar satayım. Hayda. Ya bir şey diyeceğim. Ben o bilgisayarı almam ki. O benim zaten bilgisayarımdı ya. Elmas niye vereyim sana? Elmas niye vereyim? Zaten benim bilgisayarımdı ya. Bilgisayarımı ver. Bilgisayarımı ver. Buraya bomba koydum. Hadi patlat kendini hadi. Satacağım yok artık benim. İyi tamam ben de gider senin bilgisayarını çalarım. He, aldım. Dur şunu kır. Heh, tamam. <laughs> Nereye gittin o? Bak bilgisayarını aldım bak. Elimde gördüm. Hadi bay bay. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Hop baba kaçar. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Nereye gittiğini de bilmiyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Yani bayağı fazla şekilde trolledik. Yani 5-6 tane troll yaptık. O elindeki şeylerden ben de alacağım gerçekten. Onlar bayağı iyi oluyor. Dur bekle şuradan kaçayım hemen. Tamam. Geliyor mu? Gelene kadar bu tavuğu öttüreceğim. Öttür, umurumda mı? Umurumda mı değil. <laughs> Umurumda mı değil. Bak şu yaptığın tavuğa da benziyor. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Öldürdü. <laughs> Evet. Benim aklıma bir şey geldi ya. Orada şey vardı. Dur dur bir dakika bir dakika. Bir dakika onun yanına doğru gideceğim. Arkadaşlar orada bir tane sağlıkçı zombi var, tamam mı? Sağlıkçı zombi olarak da balon kafayı trolleriz. Hemen gidelim. Bizi görmesin, tamam. Görünmez olmak çok güzel ya. Tekrardan olayım da. <laughs> Bilgisayarını da aldım. <laughs> Güzel oldu güzel. Şimdi arkadaşlar bu adam olarak trolleyelim. Dur bakalım. Öl. Gel buraya. Heh, tamam. Tamam. Ver bakayım. Hadi bakalım. Köpek ters maskeyi sokma buraya, tamam mı? Aferin. Evet evet. Aynen sokma zamanı. O zaten o köpek benim arkadaşlar. Köpekleri karıştırdı ya. Keşke ısırsa balon kafayı. <gasps> Saygılar abi. Bu ne lan? Şuna bak. Oo, tamam. Kaplan dişi buldum arkadaşlar. Vallahi elimdekine baksana. Bu nasıl bir yer oluyor? Hayvanat bahçesine döndü burası ya. Gerçekten arkadaşlar inanılmaz değişik şeyler oluyor ya.